Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün gebe okuluna gideceğiz. Aslında genel cerrahi stajımız vardı. Ama biz genel cerrahi stajını gebe okulunda yapmaya karar verdik. Ben de gebe okulunda neler yaptığımızı, ne eğitimler aldığımızı, günümüzün nasıl geçtiğini, bir staj gününde neler yaptığımızı çekmek istedim size. Havası şu an bayağı karanlık ve saat 6.30 gördüğünüz gibi. Stajım saat 8.30'da başlayacak. Hazırlanmaya başlayalım o zaman. Bu arada sessiz konuştuğuma bakmayın arkadaşlar. Herkes uyuyor. O yüzden sessiz konuşuyorum. İlk önce bir elimi yüzümü yıkayayım arkadaşlar. Çünkü aşırı uykum var. Kendime gelmem lazım. Daha sonra formamı giyip saçımı makyajımı yaparım ve kahvaltıya inebiliriz. Şimdi elimi yüzümü yıkadım ve kendime geldim arkadaşlar. Formamı çıkartıyorum. Arkadaşlar üstümü giyindim. Şimdi saçımı yapacağım. Stajlarda bildiğiniz gibi saçımızın tamamıyla toplu olması gerekiyor. Hastayla temas etmemesi için sonuçta saçlardan bir şeyler bulaşma ihtimali var tabii ki. Bu önümüzde normalde şunlar bile çıkmaması lazım ama benim çıkıyor. Şimdi de makyaj yapmaya hazırlanacağım arkadaşlar. Öyle abartılı bir makyaj zaten gerek yok. Yüzüme bir güneş kremi sürüp bir ruj sürüp çıkacağım. İlk önce güneş kremimi süreceğim. Daha sonra hafif allık sürerim. Maskara ve rujumu sürerim. Rujumu bulamadım şu an. Rujumu da sürerim. Makyajımı tamamlarım. Bu kadar yeter.
Bu allığı hem allık hem far olarak kullanmayı seviyorum açıkçası. Hem çok kolay oluyor, sürümü kolay. 2 dakikada allığımı da farımı da yaptım. Rujumu süreceğim. Bir de kapatıcı unuttum. Bunları da süreceğim. Daha sonra makyajım bitecek. Ama ben lens takmayı unuttum. Artık lensimi takmadan geçireceğim. Zaten lens takmadan da görebiliyorum. Benim gözlerim o kadar yüksek numaralı olmadığı için lens takmasam da sorun olmuyor. Öyle gözlerim dinlensin, numaram ilerlemesin diye falan takıyorum. Çünkü bir gözüm 0.75, bir gözüm 1.25 gibi bir rakam, yani çok düşük. Arkadaşlar hazırım. Saçımı da makyajımı da yaptım. Size de göstereyim şöyle. Staja gitmeye hazırım. Şimdi artık kahvaltıya inebiliriz. Havası bugün aşırı derecede soğuk. O yüzden en kalın montumu giyeceğim. Yanıma montumu, çantamı, eşyalarımı alıyorum. Ve kahvaltıya iniyoruz. Ayakkabılarımı da giyiyorum. Geçen sefer bu ayakkabıyla şu ayakkabıyı giymişim yanlışlıkla, böyle böyle geziniyordum arkadaşlar. Gerçekten tabii eşini gitmişim. Saçmalığa bakar mısınız? Sabah sabah uykulu çıkmanın saçmalığı. Beni Instagram'dan takip edenler zaten bilir. Instagram'da paylaşmıştım bunu. Takip etmiyorsanız da takip etmeyi unutmayın. Kahvaltıya gitmeden önce parfüm sıkmayı unutmuşum. Hemen sıkıyorum. Parfümü sürekli soruyorlar bana. Çok güzel kokuyor. Şimdi hazırım. Gidebiliriz. Yine şu saçlarım çıktı önden. Ya ne kadar yüksekten toplasam da toplayayım. Çıkıyor hemen şu perçemlerim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu en kalın montumu aldım bu arada. Çok soğuk dışarısı.
Arkadaşlar yemek çok kötüydü gördüğünüz gibi. Haşlama vardı. Haşlama mı bu? Kavurma işte. Çok kötüydü. O yüzden ben de 20 dakika boyunca sıra bekledim ve gözleme aldım. Yanına da çikolatalı süt şimdi yiyeceğim. Şimdi yemeğimi yedim ve acil çıkmam gerekiyor çünkü geç kaldım. Her zamanki gibi. Ama gözleme sırası çok bekledim ya. Ben yemiyorum. Patates kavurmayı mecbur beklemek zorundaydım. Neyse şimdi gidiyoruz. Şimdi hastaneye geldik arkadaşlar. İkinci kata çıkacağım. Gebe okulu çünkü ikinci katta.
Buraya gerçekten bir askılık yapmaları lazım.
Arkadaşlar burada bilgilendirme broşürleri falan var. Gebe okulu ile ilgili. Sonra kitaplar var. Çok tatlı bir bebişimiz var. Çok tatlı değil mi? Ay, çok tipsiz bence bu arada. <laughs> Sonra burada böyle şeyler var. Burada en gerçekçi olan bebeğimiz var. Aşırı ağır bu arada. Yani tutulacak gibi değil. Normal bir bebekten daha fazla ağır. Yüzünü boyamışlar. Bu böyle değildi. Şöyle tutayım hatta size. O kadar ağır ve gerçekçi ki. Et bebek gibi. Görüyor musunuz nasıl sallanıyor? Çok gerçek ki. Bezi bile gerçek. Bıngıldığı var, siz düşünün yani. Şöyle koyayım. Şimdi çay molasına çıktık arkadaşlar. Yaklaşık 20 dakika bir çay molamız var. Daha sonra gebe okuluna gelip yeni doğan yıkaması, bakımı işlemlerini yapacağız. Ben de çekmeye çalışacağım o sırada sizlere.
Altıda gel dedi. Altıda nesi beklemeyiz ki yani.
Onlardan kullanıyorum.
Ablam
Şeyimizi, şampuanımızı döküyoruz artık ne kullanıyorsanız, ne kullanmak istiyorsanız. Ama Dalin falan kullanma. Onlar cildi inanılmaz kurutuyor. Bir derma ya da Mustela, onları kullanabilirsiniz.
Şimdi hastaneden çıktım. Okula gidiyorum çünkü hocamız toplu olarak ders anlatacakmış. Leopold manevralarını işleyeceğiz. Uygulama sınavına çok az kaldı. O yüzden çok da vaktimiz olmadığı için staj gününde işleyelim dedi. Sınıfa doğru ilerliyorum. Şimdi öğle arasına girdik arkadaşlar. Aslında yemekhanede yemek güzel olmadığı için ben kantine geldim. Kantinde burası çok kalabalık ve çok sıra var. Yemek yiyemem. O yüzden böyle şeyler aldım. Böyle kek, gofret aldım kendime. Öyle atıştırmalık için.
Şimdi sen de izle, tamam mı? Bak şu an artık nabzı atmıyor bende. Bak 200'e kadar bile şişirmedim, gördün mü? Açtım.
Arkadaşlar şimdi hastaneden çıktım. Bugünün de sonuna geldik. Gebe okulu çok eğlenceli geçiyor. Yorucu da aslında. Ama çok da fazla bir aktivite yaptığımız söylenemez. Daha çok oturup eğitim alıyoruz. Ve konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Çok da güzel oluyor bence. Servise çıkmak yerine böyle gebe okulunda eğitim almak çok güzel oluyor. Bugün de yeni doğan eğitimi aldık. Yeni doğan bebek yıkama eğitimi aldık daha doğrusu. Ve bence çok faydalıydı. Geçen hafta da emzirme ve anne sütü eğitimi almıştık. Onu çekmek isterdim ama ilk hafta olduğu için çekemedim. Öyleydi. Sohbet ettik, konuştuk. Çok güzel bir gündü bence. Bu arada havası güneşli ama çok soğuk, aşırı soğuk. Yozgat soğuğunu belli etmeye başladı artık. Yani aralığın da ortasındayız zaten.
Böyle geçti. Günüm gayet güzeldi. Yorucuydu. Yoruldum da. Yurda gidip şimdi şöyle bir dinlenmek istiyorum. Bu aralar o yüzden çok aktif olamıyorum. Vizelerden, ikinci vizelerden uygulama sınavı da çok yaklaştı. Sonra finaller geliyor. Ama Instagram'da aşırı aktifim arkadaşlar. Eğer beni Instagram'da takip etmiyorsanız mutlaka takip etmeyi unutmayın. Çünkü orada bayağı her gün fazla fazla storyler atıyorum, reelsler paylaşıyorum ama YouTube'da birazcık daha geri planda kaldım. Çünkü video editlemek, yapmak çok zor oluyor bu dönemde benim için. Arkadaşlar yurda geldim ve bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.